Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ey zayıf, biçare insan, ey kendini düşünen, istek ve arzularını yerine getirmeye çalışan biçare insan, sana ve kendime bakıyorum ki ben ve sen şu muazzam orman içerisinde Allah'ın estirdiği havanın içinde kalmak suretiyle şu ormanın güzelliklerine bakıyor, şu ormanın muazzam, muhteşem eserlerini derinden derine biraz olsun tefekkür ediyor ve her bir ağacının, her bir yaprağının, her bir dalının, elimdeki her bir kozanın güzelliğine bakıyor ve muhteşem ormanın içerisindeki bulunan eserleriyle, sanatlarıyla, güzellikleriyle göz kamaştıran bu eserlerin kimin tarafından yaratıldığını, kimin tarafından meydana getirmiş olduğunu düşünüyor ve neticede şöyle bir kanaata varıyorum. Yeryüzündeki bütün insanları bir araya getirsen ve bu insanların arasında ilmiyle, irfanıyla, tefekkürüyle en mükemmel bir seviyede bulunan bütün insanları bir araya getirsen, şu ağacın mahiyetindeki dalına bağlı ufacık bir yaprağını şu şekilde meydana getiremez. Şu şekilde meydana getiremediği gibi şu yaprağın bulunduğu bu muazzam incecik böyle dalının inceliklerini, inceliklerin içerisindeki özelliklerini meydana getiremez. Şimdi ben kardeşime hitap ediyorum. İlmiyle, irfanıyla, tefekkürüyle, ahvaliyle, içtihat ve kabiliyetiyle en muazzam seviyede bulunan böyle geçici bir insan şu ağaçlara bağlı olan yaprakların ve bu yapraklara bağlı olan dallardaki özelliklerin mahiyetini, özelliğini meydana getiremediğine göre her bir eser biyolojik açıdan incelediğimiz zaman, benim branşım biyoloji olması tabirle söylüyorum. Her bir ağacının dalındaki her bir yaprak tek başına muazzam bir sanattır, ilmi bir eserin neticesidir. Böyle muazzam bir eseri, ilmi bir netice olan böyle muazzam bir sanatı meydana getiren Allah-u Zülcelal olduğuna göre öyleyse ne yapmalıyız? Hangi esere bakarsa bakalım, nereye dikkat edersek edelim, incecik bir dalın dahi bizi Allah'a doğru götürdüğünü, Allah'a bağladığını orada biz ne yapıyoruz? İman ediyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.